Hanım.
Evet, evet.
Diyeceklerim varmış galiba. Önce sen söyle, sonra ben sorumu sorayım. Ne beni
Baskı baskı nereye kadar?
Kime, beni mi?
ha, Didem beni de hatta alsın, beni de yayına alsın demişsin.
Hayır, hayır, ben öyle bir şey demedim. Ben niye diyeyim ki? Ben konuşacağımı konuştum. Ben beni Didem Hanım beni hata alsın demedim.
Tamam, bir dakika. O zaman ben sorumu sorayım.
Tabii buyurun.
Arkadaşlarım arkadaşlarım yanlış e, anlamışlar. Şimdi şimdi bir şey söyleyeceğim e, Zeliha'cığım.
Evet.
Sence Naci her şeyi biliyor mu?
Biliyor, yılanın başı o.
Tabii biliyorum.
Her şeyi biliyor. Yılanın başı.
He, her şeyi biliyorum.
Bak planı o kurmuş. Allah şahidim olsun.
Biliyorum tabii tabii, ben profesörüm onda.
Her şeyi biliyor.
O bacısına yılanın başı orada Fatma'ya laf
Bir dakika, ne olur bir susun da.
İlahin başı sensin.
söylemesin.
Ay Zeliha Hanım, e, tabii ki Naciye Hanım'ın bu olayı planladığını iddia edebilirsiniz ama ama konuştuklarınıza dikkat edin.
Naci erkektir.
Hakaret etmeden söylerseniz, çünkü basılıyor şeylere, RTÜK kuralları gereği.
Tamam. Tamam.
O cümlelere basılıyor.
O her şeyi biliyor. Bak her
Neden plan?
Tabii her şeyi biliyorum
şeyi biliyor.
Naciye Hanım özür dilerim, bir iddiayı bir dinleyeyim.
tabii tabii.
İddia iddia.
Ya ben kalkayım vallahi ben kalkayım ona da.
Bir dakika dur. Peki neden bu kadar her şeyi planladıysa niye planlasın? Nesi, niye öldürmesin?
Bilmiyorum bak ben onların yanında olmadığım için, bak ben onların yanında soyadlarını değiştirdiğim için doksan üçte bu yani ben onların içinde sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor yayındasınız şu anda.
Bak ben doksan üçte bu yani soyadımı değiştirdim. Hep kavga kavga arada düğünde bir cemiyette gittiğim zaman onunla Mustafa'nın karısı babamı Mustafa'yı tahrik bunlar ettiler. O kızı kıskandılar. Her şey biliyor.
Kıskan, neden kıskanıyorlar peki? Neden?
Bilmiyorum her şey. Benim bacımın o abdestini alsın da benim bacım öyle ağzını alsın.
Peki bu cinayetin içerisinde, cinayetin içerisinde öldürmeye giderken Hatice de var mı?
Kör gözlü.
Naciye Hanım'ın kardeşi.
Benim bak şimdi benim benim babam bak ben orada değildim. Soyadımı değiştirdim geldim.
Ya anladım, anladım Zeliha Hanım, onu hepimiz öğrendik.
Tamam biliyor. Bak şimdi ama ben bunu defalarca söylüyorum. Babamın gücü yetmez. Mustafa'nın gücü yetmez.
Ya Rabbi.
O kız on tane erkeğe bedeldi. Güçleri yetmez. Hatice Mustafa'nın karısı yardım etmedi. O olmadı. Tek başına olmaz. Babam yaşlıydı, size defalarca söylüyorum.
E sen de oradasın o zaman. Metin o zaman.
Tabii tabii canım tabii aynen.
Tabii tabii. Hep
Mileyi az mı e, fuhuş yaptırdın diyor.
az zaten sen Resul'le beraber.
Hındık derken az demek istiyor.
Güler beraber Resul sen. Sen unuttun ona hepsi. Unuttun.
Yani şunu söylüyor Naciye Hanım.
Para peşinde hepsi.
E, diyor hepsi paranın peşinde.
Öyle yani, öyle.
Bak orası net.
Didem Hanım, ben şurada oturabilir miyim?
Ne? Ha, karşılıklı oturmak istiyorsun.
Evet evet.
Tamam gel. Gel. Peki gel bakalım karşı. Naciye Hanım sen de şu köşeye geç.
Oturmayacağım, ben kalkayım.
Niye kalkıyorsun canım o?
Kalkacağım.
Yanına oturmak istemedi.
Yeter artık bas, baskı baskı nereye kadar?
Dur dur. Gelelim gelelim o köyde neler oluyor? O köydeki.
Bana ne? Benim suçum değil ona.
Tamam değil tamam bildiklerini anlatıyorsun Fatmacığım.
Bir de yayına gelince gözünü kapatıyor.
Baskı, baskı, baskı ne?
Tamam.
Hasta numarası yapıyor.
Tamam bir dakika ya. Ama yardımcı olmak için
Ha vallahi.
Ya ben
burada.
Yok.
kalkayım, vallahi ben kalkayım ha.
Hayır hayır.
Didem Hanım valla ben bir şey dememişim.
Şimdi gelelim ben size bir dakika Fatmacığım sakin olun.
Vallahi ben kalkayım ha. Ben kalkayım, vallahi ben kalkayım.
Bir ekranlara o köyde neler oluyor sorusunu bir dakika o köyde neler oluyor sorusunu ilçesi Yeniköy mahallesindeki o ölümleri ve şüpheli kayıpları bir ekranlarınıza getirmek istiyorum.
Benim suçum ne yani? Cemile parası nerede?
Hem L E D'e verelim bir sakin olun hanımlar hem de ekrana verir misiniz o grafiği Hakan? Ben bir grafikten <clears throat> bahsediyorum, bir ekranlara getirelim lütfen. Şimdi burada L E D'e de ver, Naciye Hanım da görsün. Sen zaten oradan görüyorsun Fatmacığım.
Ya.
yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz doksan altıda öldürüldüğü yönünde ihbarlar geliyor. Ama bir sonuca maalesef ulaşamıyor. iki bin on iki yılında soruşturma açılıyor. Ceset bulunamadığı için dosya kapanıyor. Sonra Kamil Suna bin dokuz yüz doksan yedide Afyon'da evinden çıkıyor. Bir daha geri dönmüyor. Ve Cemile soruşturması açılınca yirmi Kasım iki bin on ikide de kayıp başvurusu yapılıyor. Kamil de ortalıklarda yok. Hamit Gürbüz e, tandıra düştükten sonra tedavi görüyor. Eve geliyor biliyorsunuz. Sonra taburcu oluyor, eve geliyor. Arkasından da iddiaya göre evde Naciye Hanım'ın kız kardeşi Hatice tarafından fare zehriyle zehirleniyor. doksan altıda Ağustos doksan altıda hayatını kaybediyor. Bununla ilgili Fatma Hanım e, şeyin mezarın açılması için bir girişimde bulunacak. Sonra Aysun Bebek, iki buçuk aylık Mustafa'nın bebeği Aysun Bebek iki bin birde ya da iki bin iki yılında şüpheli şekilde hayatını kaybediyor. Apar topar gömülüyor. iki bin on iki yılında Cemile'nin cinayeti soruşturulurken bebeğin ölümü de gündeme geliyor ve ayrı bir soruşturma açılıyor. iki bin on yedi yılında onun da mezarı açılıyor. iki bin on dokuz yılında adli tıp raporu hazırlanıyor ve Adalet Bakanlığı Adli Tıp Kurumu'nun on sıfır beş iki bin on dokuz tarihli raporuna göre e, ölüm sebebini izah edecek bir kesin bir bulgu elde edilemiyor ama onun da öldürüldüğü iddiası var. Bir de Almanca Emin var biliyorsunuz. O da evinde rahatsızlanıyor, düşüyor, e, burnu kanıyor. İzmir'de hastaneye kaldırılıyor. iki bin bir yılında ölüyor. Karısı Emine. O da kayıp, diğer adı da Muhabbat. Aslında Azerbaycan uyruklu.
Ya Rabbi.
Emin öldükten sonra kayboluyor. Kayıp müracaatını Azerbaycan Rusan Bayramoğlu on bir Mart iki bin üç yılında yapıyor. Ee, ve bunu da biz yaptığımız araştırma sonucu bu gelen ihbarlarla bunu ulaştık. Ee, kardeşinin bu ihbar şey kayıp başvurusunu yaptığından, yani sevgili Naciye, Naciye yek, dıdı, sise, çar, penç, şeş, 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 yani altı ölüm var diyorum.
E, e. Hep Naciye, Naciye, Naciye katil mi sanki? Naciye, Naciye.
Ha, sen değilsin, tamam canım, anla.
Tamam.
Seninle ilgisi yok.
Ba baskı verin, verin, verin. O zaman gelin, çok gelin.
Ne, hayır, ama altı ölüm var. Altı cinayet var.
E bana ne ona, bana ne? Ben, ben ne yapayım?
Ama ha, tamam, sen önemlisin burada. Olur mu yani? O, o çok çok önemli.
Sanki bana ne ona, Emine odur, odur, odur.
Şimdi Almancı Almancı Emin'in yeğeni Hanife Hanım'ı bir göreyim ben lütfen. Hanife Hanım bir görebilir miyim Hakan? Hazır mı Hanife Hanım? Hazırladınız mı? Hanife Hanım'ı görelim. Almancı e, Emin'in yeğeni Hanife Hanım e, amcasının öldürüldüğünü düşünüyor. Hanife Hanım, birazdan konuşacağım sizinle. Size ama şunu sormak istiyorum. Sizin amcanız da Balıkesir, Karasi, Yeniköy köyünde yaşıyordu değil mi o zaman?
Evet.
Tamam, evet. Bu ama arkasından da e, çok olaylar oluyor. Birazdan onu da konuşacağız. Yani Yeniköy e, köyünde, mahallesinde, Balıkesir'de altı cinayetten bahsediyoruz. Ve bunların hepsinin de e, Mustafa tarafından e, işlendiği iddiası var. Şimdi e, alalım lütfen ekrandan Hanife Hanım. Hanife Hanım'la birazdan konuşacağım. Şimdi Almancı, e, onun iddialar çok önemli ama e, Kamil Mustafa'ya, daha doğrusu e, Kamil'i köye Mustafa mı çağırdı?
Ben haberim yok, ben, ben ne bileyim.
Hı?
Kamerayı hiç bile görmedim, hiç görmedim.
Cemile'nin kocasından bahsediyorum.
Ha, tamam.
Çünkü o da karısı kaybolunca sürekli böyle bir yerlere gidiyor.
Görmedim ki, görmedim ki, bilmiyorum.
Kamil, Kamil, Kamil'i de gösterelim. Kamil de kayıp çünkü.
Kamerayı ne tanıyorum ne utanıyorum bilmiyorum.
Fatmacığım, peki Kamil'in köye gelip gittiğini siz duydunuz mu?
Evet, duydum.
Kim söyledi tatlım?
Dedim ya, o da ailede biri bana anlattı.
Aileden biri sana anlattı.
Evet, evet.
Bir müzik versene, kim olduğunu duymam lazım. Hakan, bir müziği ver. O sırada köyde olan biri e, söylüyor. Hakan uzağa çıkmana, neyse tamam peki. Ee, o sırada köyde olan biri bunu söylüyor. Ee, güvenilir bir kaynak. Yani Kamil'in oraya geldiğini, köye geldiğini görenler var. Kamil'in köye geldiğini gören sadece Fatma'ya bunu söyleyen kişi değil. Aynı zamanda bir de Neriman var. Dün buraya gelen Cemile'nin kardeşi Neriman da görmüş Kamil'i. Onunla yapılan bir röportaj bir ekranlara gelsin lütfen.
O benim oğlum değil, soyadım kirletiyor diyor. Onu öldür dedi. Hı, sağlam demiş.
Babasını öldürmek için girişimlerde bulunmuş yani.
Evet.
Amca Abdülhakim doğruyu söylemiyor mu?
Abdülhakim hakkında ne düşünüyorsunuz? Abdülhakim Bey hakkında?
Amcam da geçen yalan söyledi. Ben küçüktüm. E, at arabasında babam kış olsun yaz olsun beni Ağrı'ya götürdü. E, ben gidiyordum, amcamı ben çok evlerinde görüyordum. Diyor ya ben memurdum bilmem nerede diye, bilmiyorum.
Abdülhakim Bey e, Cemile'yi hiç hatırlamadığını söyledi. Çok küçükken gördüğünü söyledi. Sizce bu yalan mı?
Bence yalan. Çünkü ablamın iki kadın bir adam geldi istemeye. Ben çocuktum, Ağrı'da oynuyordum. Ablamın üstünde elbise vardı, bizi oynatıyordu kardeşlerimle. Adam yaşlıydı işte, o kaynatısı gösterirler, oydu herhalde. İki kadına geldi. Aynı gün içerisinde ablam, babam onlar gitti misafir dedi babam. İki kadın ve o, o adam ablam istemeye gelmişler. Ben genç, o kocasını görmedim o zaman. Ee, ablamı da götürdü. Bir etek vardı üvennemin. Hatta bile o zaman onu verdi Cemile. Cemile ablam yerine gitti. Sonra ne zaman, zaman ne kadar geçti bilmiyorum. Bir gün ablam o kadınlarla falan geldi. iki üç kişi vardı yanında ama eşi yoktu. Ablam babama dövecek gibi üstüne yürüdü. Sen hani beni gezmeye götürdün, niye beni zorla ittirdin, arabayı pindirdin dedi.
Kamil, Cemile'yi aramaya geldi, kayboldu.
Siz Kamil'i hatırlıyor musunuz?
Ben hatırlıyorum, iki kere Yeniköy'de gördüm. Cemile ablam hemen kaybolduktan sonra e, bir kere bir adam gördüm ben. iki üç kişi de var yanında. Köyleri de tanımıyorum ya. Bizim evi sormuş, getirmişler. Cemile sordu, babam falan tartıştılar. Gitti, ikinci yine aynı adamı gördüm. İkinci gelişinde jandarma vardı çocuğun yanında adamın. Cemile'nin kocası.
Kamil Bey'in mi yanında?
Evet. Bir daha adam gelmedi. Beş sene önce oldu mu e, duydum adamın o tarihte kaybolduğunu. Kamil bir daha gelmedi ya. Mustafa başkasına mı zarar verdi, Kamil'e mi bilmiyorum. Ee, Mustafa çok kötü dövdüler. İki kere gelip gittikten sonra Mustafa dayak yedi, bir daha da geldiğini görmedim o adamın. Cemile'nin kocasının.
Dayak e, atıldığı hakkında herhangi bir şey söyledi mi Mustafa?
Hayır, kimseye şu kişi yaptı, bu kişi yaptı demedi. dört beş kişi varmış, belki daha fazla erkek dövmüş onu. Keçici İsmail amca vardı, şimdi ölmüş diye duydum. Onun oğlanları vardı dört beş tane. Onlar duyup da kurtarmışlar Mustafa'yı.
Peki Mustafa ve üvey anneniz Naciye'nin arası nasıldı?
Hep iyiydi ama ablam kaybolduktan sonra çok kötü oldu.
Neriman o sırada biliyor. Yani Kamil eve gelip gelip gidiyormuş.
Ya ben orada yokum, bilmiyorum. Kamil'i görmedim. Mesela kaç kere dedim Kamil görmedim hiç. Ben orada yokum zaten.
Ama sonra geri geliyorsun.
Ya,
Kamil, Kamil birkaç kez gelip gidiyor.
ya Kamil'i görmedim, hiç görmedim, görmedim. Kaç kere dedim görmedim.
Bu adamı tanımıyor musun?
Hangi adam?
Şu an fotoğraf var. Lede versene o fotoğrafı. Ver Hakan.
Görmedim ki ya.
Ver aynı fotoğrafı. Tamam, bu, Kam bu Kamil'i hiç görmedin.
Bu, bu, buna hiç görmedim, hiç görmedim.
Ha. Hiç görmedin.
Sadece burada gördüm. Ne bileyim.
Bak e, Kamil oraya geliyor. Hatta oraya geldikten sonra da e, şey yapıyorlar. Senin kocan diyor ki ya da duymuşsundur çocuklarından. Senin çocukların o sırada oradalar ya.
Ben orada yokum, ben görmedim. Kamil'i hiç görmedim.
Senin çocuk Ömer orada, Şerife orada, Elmas, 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 Elmas orada, Elmas, Elmas orada.
Ya Ömer hatırlamıyor. Ömer küçüktü. Ömer nerede hani Ömer? Tamam orada ama ben görmedim hiç.
Ondan sonra Hatice küçük ama Elmas büyük.
Tamam ben görmedim hiç. Aa burada gördüm. Bilmiyorum ki.
Elmas, Elmas söylemedi mi geldi gitti diye.
Bilmiyorum ama bana söylemedi ki. Bilmiyorum. Dedim görmedim kaç kere, kaç sene dedim Kamil'i görmedim.
Çünkü
Baskı, baskı nereye kadar? Üstüme nereye kadar?
ben niye...
Mustafa orada git Mustafa alın. Ben ne yapayım hani?
Sen bildiğin her şeyi hatırlarsa Mustafa hemen cezaevine girer.
Vallahi hatırlıyorum o kadar yani ifadem o kadar. Başka bir şey görmedim.
Hatta hatta nereye gömüldüğünü kızların hatırlarsa, Besra hatırlarsa, Besra değil.
Bilmiyorum yani görmeye bir hiç hiçbir şey görmedim.
Senin kızların kimdi? Yani bak Şerife hatırlarsa nereye gömüldüğünü, e, diğerleri hatırlarsa nereye?
Ah.
Çünkü Şerife'yi alıp senin kızını alıp götürüyor buraya gömüldü diyor. Senin kızın sana hiç söylemedi mi Cemile nereye?
Bir, ben bilmiyorum. Bana söylemedi hiç bilmiyorum yani.
Kızın annesine söylemedi, Şerife söylemedi.
Yok ben bilmiyorum yani. Ben ki ben erkek değilim. Ben ne bileyim.
Ama sen çocuklarını konuşmuyor musun?
Yok. Benim suçum ne sanki?
Senin suçun yok canım.
Ee ha Naciye ha Naciye böyle ha böyle. Naciye ne yapıyor? Erkek mi sanki?